Yıllarca toplantılara gittim network marketingte. Artık en son 2012 senesinde hayatımdaki en önemli adım. Artık son kararımı vermiştim yani. Artık bundan sonra başka bir şirketle daha birlikte çalışmayacaktım. Ama şunun için dua ediyordum. Yani bir şeyde İstanbul'da bir otel toplantısına gitmiştik. Şule oturuyor yanımda. Dua ediyorum. Diyorum ki Allah'ım ne olur benim karşıma yani bir şey olsun. Yani değişik bir şey olsun. Ve galiba dualarım o toplantıda kabul oldu. Herkes çıkıp başarı hikayelerini konuşuyordu. Birisi çıktı sahneye, bir adam çıktı ve dedi ki 5 sunum bir kayıt, 5 sunum bir kayıt, 5 sunum bir kayıt. Buradan dedi sunum videosunu seyrettiriyormuş. Yani pazartesi 5 sunum bir kayıt, salı 5 sunum bir kayıt, çarşamba 5 sunum bir kayıt falan böyle devam ediyor. Ben de bu meslekte jetonun ilk kez düştüğü zaman o zamandır. Başkaları için işe yarar mı bilmiyorum ama benim için fena işe yaradı yani.